The Bellies from Bellyville.
Bellyville'e hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok özel bir gün. Çünkü bugün okulun son günü ve bu da tatilimiz başlıyor demek oluyor. <laughs> Bavulumu çoktan hazırladım ve gitmeye de hazırım. Siz de bir yerlere gidiyorsanız şimdiden iyi tatiller diliyorum. Affedersin, bölüyorum ama henüz tatilde değilsin. Nasıl? Neden? Sorun nedir? Çünkü daha son derse gireceksiniz ve son sınavınız var. Yapma Belly Tecky. Biraz insaf. Bavulumu bile hazırladım ben. Olumsuz. Gitmeden önce bir şeyler öğrendiğinizi göstermek zorundasınız. Aa, olamaz. Ben hiç ders çalışmadım. Oturun çünkü sınava başlıyoruz. İlk soru. Pinkytwink. 4 portakalı 4 kişiye dağıtsaydık eğer her bir kişiye ne düşerdi söyle bakalım.
Pinky Twink.
Açlık mı? Cevabın yanlış. Pinkytwink, sınav sonucun hiç iyi değil.
Pinky Twink.
Sonraki soru. Bir kutuda 10 çilek vardı. Şimdi sadece 2 tane var. Kaç çilek eksik? Cevabı söyle Muak Muak. Kutunun üstüne kapak mı koyuyorsun? Cevabın yanlış. Muak Muak, sınav sonucun çok iyi değil. Sıradakine geçelim. Üçüncü soru. Bobby Boo. Bobby Boo, bir köpek nasıl ses çıkarır?
Bobby Boo.
Cevabın yanlış. Taklidini biraz geliştirmen gerekiyor. Dördüncü soru. Yummy Yummy. Satürn gezegeninin neden 3 halkası var? Yummy Yummy odaklanıyor. Cevabı bildiğinden eminim. Çünkü 3 kez mi evlendi? Cevabın yanlış. En azından cevapları çok orijinal. Bunu dikkate almayacak mısın? Olumsuz. Ve şimdi sıra sende.
Napolyon hangi savaşta öldü? Bilmem. Sonuncusunda? Yanlış. Sınav sonucun iyi değil. Hepiniz zayıf not aldınız. Hepiniz daha çok çalışıp çabalamak zorundasınız. Tatil boyunca hepiniz ödev yapmak zorundasınız. Tatil günlerinde ödev. Bu olmasın lütfen. Olumlu. Bilgileri öğrenip kavramak için ek bir eğitim süresine ihtiyacınız var. İyi misin Belly Tecky? Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Kimin doğum günü?
Nan desuka.
Aa, Belly Teki'nin teknik sorunları var. Beth, bize yardım et. Merhaba. Sorun nedir Belly Becky? Tam da tatile çıkmak üzereydim. <laughs> Affedersin, Belly Tecky garip bir şekilde konuşmaya başladı ve sonra puf öylece kapandı. Bekle bir dakika. Hemen ne olduğuna bakayım. <laughs> Eminim yine Muak Muak kablolarıyla oynamıştır. Ve tabii bunu da tek başına yapmamıştır, öyle değil mi? <laughs> Dikkatlice Belly Teki'nin dersini dinlediklerini söylüyorlar bana. Ama sonra birden öylece puf diye kapanmış, öyle diyorlar ama ben bu hikayeye inanmıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü bak ne buldum. <laughs> Belly Teki'nin bağlantısını kesmişler ve onu tuhaf konuşmasına yol açacak şekilde bozmuşlar. Ama hiç sorun değil. Çünkü düzeltebiliriz. Hadi bakalım. <laughs> Hoş geldin. İyi misin? Çok garip. Sadece 5 dakika önce olanlar hakkında hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey yok mu? Olumlu. Hiçbir şey yok. Tamam. Bizi sınav yaptın. Ve hepimiz 10 üzerinden 10 aldık. <laughs> Değil mi çocuklar? Şşt, susun. Bakalım buna inanacak mı? Evet, doğru. Hepiniz 10 almışsınız. Yuhuu, tabii ki. Ve şimdi tatil resmen başlıyor. Çok eğleneceksiniz çocuklar. Size de tatilinizde iyi eğlenceler diliyoruz. Hepimiz güzelce dinlenmeyi hak ettik. Bu tatil hepimize çok iyi gelecek bence. Bellyville'de olanlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olun. Ve leylekleri seviyorsanız beğene tıklayın. İyi tatiller! <laughs>
The Bellies from Bellyville. <laughs>